Urban Power Indicator, TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuştur. Yatırımcılar bu bölümden MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için indikatör dosyasını indirebilirler ve ayrıca indikatörün nasıl çalıştığını ve işleyişini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigatör bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek indikatörü çalıştırıyoruz. İndikatör grafikte çalıştırıldığında 6 adet hareketli ortalama çizgisi grafikte gösterilir. Urban Tower indikatörü, hareketli ortalama indikatörünün gelişmiş ve açıklamalı bir versiyonudur. Bu indikatör, hareketli ortalamayı 6 farklı periyotta grafik üzerinde çizer ve işlem fırsatları tespit edildiğinde alım ve satım sinyallerini grafik üzerinde üretir. Yatırımcılar da ana fiyat trendinin yönüne ve üretilen sinyallere göre alım, buy veya satım sell pozisyonlarına girebilirler. Örneğin, burada fiyat bir düşüş trendinden sonra yükseliş trendine girmiş ve daha yüksek zirveler ve dipler oluşturmaktadır. Alım sinyali üretildiğinde bir çizgi bizim için çiziliyor ve bu çizgi işleme giriş noktası olarak kullanılıyor. Sinyal oluştuktan ve çizgi çizildikten sonra fiyatın bu seviyeye geri çekilmesini pullback bekleyebiliriz ve eğer pullback gerçekleşirse pozisyona girebiliriz. Burada görüyoruz ki fiyat yukarı doğru hareket etmiş, sinyal üretilmiş ve bir seviye işleme giriş noktası olarak belirlenmiş. Sonraki mumda ise giriş noktasına bir pullback gerçekleşmiş ve burada piyasada bir alım, buy pozisyonuna girebiliriz. Kendi strateji sistemimize göre take profit seviyemizi belirleyebiliriz. Bu seviyeleri risk getiri oranına göre 1'e 1'e veya 1'e 2 olarak ayarlayabiliriz. Diğer bir bölümde ise fiyat bir yükseliş trendinden sonra düşüş trendine girmiş ve daha düşük zirveler ve dipler oluşturmaktadır. Sinyal üretildiğinde fiyatın pullback yapması durumunda pozisyona girebiliriz. Bu bölümde fiyat daha düşük zirveler ve dipler oluşturarak bir düşüş trendinde hareket ediyor. Bu bölümde bize bir sat, sell sinyali verildi. İşleme giriş seviyesi belirlendi ve bir sonraki mumda satış sell pozisyonuna girebiliriz. Kendi stop loss'umuzu belirleyelim ve R bar oranına göre 1'e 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 2 şeklinde trend devam ettiği sürece işlemde kalalım. Ayrıca fiyatın tepki vereceği destek veya direnç bölgesi olarak hareketli ortalama Moving Average aralığını da kullanabiliriz. Ayarlar bölümünde girdi input kısmında bazı seçeneklerimiz var. İlk girdide hareketli ortalamanın Moving Average başlangıç periyodunu belirleyebiliyoruz. Varsayılan olarak bu değer 9'dur. Grafikte 6 çizgi çizildiğini görüyoruz ve ilk çizgi 9. periyot olarak gösteriliyor. Bir sonraki parametrede ise periyot hesaplamasının artış adımını belirleyebiliyoruz. Bu da varsayılan olarak 2'ye ayarlanmış durumda. Yani kısa vadeli hareketli ortalama periyodumuz 9 oluyor. Bundan sonra ikinci çizgiye 2 adım ekleniyor. Yani periyot 11 oluyor ve bu da ikinci çizgiyi çiziyor. Bundan sonra 13 periyotla bir sonraki çizgi, 15 periyotla da bir sonraki çizgi çiziliyor. Ve bu şekilde toplamda 6 çizginin hesaplamasını yapıp grafiğe çiziyor. Bu periyotları da burada belirleyebiliyoruz. Bir sonraki parametrede ise burada Moving Average'ların hesaplama metodunu belirleyebiliyoruz. Burada Simple, Exponential, Smooth ve Linear Weighted olmak üzere 4 seçenek bulunuyor. Bir sonraki input'ta ise Moving Average'ın hesaplama temelini buradaki seçenekler arasından seçebiliyoruz. Bir sonraki bölümde ise Moving Average çizgilerinin gösterilip gösterilmeyeceğini aktif veya pasif hale getirebiliyoruz. Bir sonraki parametrede ise burada Trackback Count değerini belirleyebiliyoruz. Bu verilen sinyaller içindir ve bu parametrenin değerini ne kadar yüksek yaparsak geçmişteki daha fazla mum çubuğunu kontrol eder ve daha güvenilir sinyaller üretir. Ve istediğimiz sembollere göre bu değeri artırabilir veya azaltabiliriz. Bir sonraki bölümde ise sinyallerin oluştuğu anda uyarı gönderme durumunu aktif veya pasif hale getirebiliriz. Eğer alert parametresi false konumunda olursa sonraki seçenekler de işlevsiz olur. Ama alert parametresini aktif hale getirerek bir sonraki inputta uyarı mesajının ekranda gösterilmesini aktif veya pasif yapabiliriz. Bir sonraki inputta uyarıları mail kutusuna gönderilmesini aktif veya pasif hale getirebiliriz. Bu bölümü aktif ettiğimizde Tools sekmesindeki Option bölümünden e-posta ile ilgili ayarları tamamlamış olmamız gerekir. Bir sonraki parametrede ise sesli uyarı göndermeyi aktif veya pasif yapabiliriz. Ve son inputta da sesli uyarı için kullanılacak ses dosyasını burada belirleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitimimizin de sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu olurum.